Abbas radıyallahu anh, efendim amcası, zirve maneviyatta. Kardeşi Ebu Leheb rüyasında görüyor. O da küfürün denayetinde. Ebu Leheb diyor, halin nasıl diyor. Cehennemdeyim diyor. Azap içindeyim diyor. Çok zor durumdayım diyor. Yalnız diyor, pazartesi günleri parmak ucumdan bir su çıkıyor, onu emiyorum, biraz ferahlıyorum diyor. Çünkü diyor, Süveybe diyor, kölem, cariyem diyor. O gün diyor bir yeğenimin dünyaya geldiğini haber verdi, müjdeli. Ben de bir akraba asabiyeti dolayısıyla sevindim. Hatta o kadar akraba asabiyeti vardı, gidip mezarlardaki ölülerini sayarlardı. Ben de Süveybe hürsün, madem bana müjdeyi verdin, bir kişi daha çoğaldık, hürsün dedim. Süveybe'yi serbest bıraktım. Sırf bu akraba asabiyeti dolayısıyla, sevincim dolayısıyla parmağımdan pazartesi günleri bir su çıkıyor, onu emiyorum, biraz ferahlıyorum. İmam Cezeri diyor ki, meşhur kıraat alimi, hadis alimi, bir hak dostu, büyük hak dostu. Bir diyor Allah düşmanı diyor, Resulullah düşmanı diyor. Sırf diyor bir diyor akraba asabiyeti dolayısıyla sevinirse diyor. Bir mümin diyor, Rabiül Evvel ayında diyor, Allah Resulüne ümmet olmanın sevinciyle, Allah Resulü ümmet olmanın sevinciyle sadakalar verir, hayır hasenatta bulunur. Fakirler, garipler kimsenin gönlünü alır. Kur'an-ı Kerim ziyafetleri çeker, sohbet ziyafetleri çeker. Kim bilir nasıl bir mükafat alır buyuruluyor. Cenab-ı Hak inşallah cümlemizi böyle bir hisseden Cenab-ı Hak nasipdar eylesin.
Amin efendim.
Yani inşallah Cenab-ı Hak bütün İslam dünyasına, hasreten memleketimize inşallah bu Rabiülevvel ayının bir bereket yağmuru, rahmet tecellisi olmasını ihsan eylesin, ikram lütfuyla, keremiyle inşallah.
Amin efendim.